Selamun aleyküm arkadaşlar. 5 yıl önce bir videom vardı. En orijinal mobilet diye çekmiştik. 5 yıl önce sağ olsun benim yerime 5 yıl boyunca motorumu sahiplenen Cengiz kardeşime çok teşekkür ederim. 5 yıl boyunca evinin en güzel köşesinde motorumu ağırladı. 5 yıl sonra tekrar bana geri verdi. Bu kadar güzel sakladığı için, toz kondurmadan bana geri verdiği için teşekkür ederim. Ha o esna biz boş durmadık. Birçok motor elimizden geldi, geçti, gitti. En son bu Süper'in son versiyonuna biniyorduk. Ama dayanamadık. Motor satacağım dedi. İlk bana teklif etti. Tabii de ben de dedim ki ilk alma hakkı bana ait. Direkt tereddütsüz aldım. Motor çünkü TR'de parmakla gösterilebilecek temizlikte motor olduğu için biz kendisini çok seviyoruz. Tekrar hanemizde yerini aldı. Şimdi tekrar sahibi olarak bakacağız. Güzel güzel videolar çekeceğiz. İkiz kardeşimle birlikte insanları heveslendirmeye devam ediyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Zaten bunu biliyorsunuz. Bütün Türkiye tanıyor. Hatta bütün Avrupa tanıyor. Şöyle bizim 5 yıl önce kaldığımız yerden tekrar bir devam edelim. Kontağımızı açalım. Benzinimiz açık mı açık. Şöyle bir sesini özlemişsinizdir. Bir ses dinleteyim. Haydi bismillah. Ayağım ve belim biraz sakat olduğu için kuvvetli basıp tek seferde çalıştıramadık haliyle. Arkadaşlar, motor orijinal. Tampon, kemer, motoru daha kesinlikle anahtar değmemiş. Bir sözü bile yerinden çıkmamış. Yani anlatmaya da gerek yok da. Şöyle tekrar bir göstereyim dedim.
Her şeyi çalışıyor, aktif. Rolantisi biraz yüksek. Ona bir ince ayar çekeceğiz. Malum 5 yıldır. Biraz benden uzak kaçtı. Yakın ama uzaktı. O esna bizim boşluğumuzu dolduran ikiz kardeşi. Onunla birlikte takıldık. Hadi gaz verelim mi arkadaşlar? Hadi. Evet arkadaşlar. Bu ikisinin arasına bir tane son versiyon veya önceki versiyon daha bir yap bulursak onu da araya katacağız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki çekimlerde ben de biraz iyileşmiş olurum. O zaman yollarda göreceksiniz beni. Abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi unutmayınız. Videolarımı arkadaşlarına gönderiniz. Ne kadar kitleye hitap edersek bu sevda o kadar büyür. Cümleten selamun aleyküm.